Bugün her on Kasım sabahı olduğu gibi saat dokuzu beş geçe sirenler çaldığında hep birlikte saygı duruşuna geçtik. O sessizlik bir yasın değil, bir hatırlayışın sessizliğiydi. O anda kalplerimiz aynı ritimle arttı. O kalp atışının adı Kemal Atatürk'tür. Atatürk bizimle, bizde yaşamaya devam ediyor. Çantasına sırtına alıp okuluna giden bir çocukta, toprağına, zeytinine, emeğine sahip çıkan bir çiftçide, mesleğini onurla yapan bir işçide, üretende, iyilik arayan her insanda Atatürk yaşıyor. Biziz Cumhuriyet'in bekçileri, kurucuların emanetini ileri taşıyanlar. Çok büyük bir ulusuz biz. Yoksulluktan doğmuş ama ayağa kalkmayı öğrenmiş. Kaderine boyun eğmemiş, kendi kaderini yazmış bir ulus. O ulusun adı Türkiye'dir. Bu inançla söylüyorum. Atatürk sensin. Atatürk biziz. Biz var oldukça Cumhuriyet yaşayacak. Biz çalıştıkça bu ülke yükselecek. Biz konuştukça doğrular güçlenecek. Ve biz bir arada durdukça hiç kimse bu ülkenin ışığını söndüremeyecek. Atatürk'ü, silah arkadaşlarını minnetle, şükranla anıyorum.